İnat edercesine yapıyorlar sanki. Nefsimizden az vermedik Balkız'ı alacağız diye. Almanya'ya gitmeseydim alabileceğim de yoktu ya. Yine de iyi başardım Bayram. Sen trenle git, Mercedes'le dön. Olacak iş mi be? Şansları bol olsun. Başarırlar inşallah.
Sizin de mi yolcunuz vardı?
Yo, ben kendim gideceğim. Ama gönderilen biletin tarihi iki gün sonraya. Ne olur ne olmaz diye bugünden geldim. Ee, işini sağlam almalı insan.
<laughs> İstanbullu değilsin herhalde.
Ankara'nın köyündenim.
İstasyonda mı bekleyeceksin iki gün?
E, bekleriz, ne olacak? Almanya'ya gitmenin yanında lafı mı olur? Aman oğlum Bayram, sen dikkatli ol. Sakın Balkız'ın başına bir şey getireyim deme.
Bu araba sevdası yüreğime köye o yaldızlı arabanın geldiği gün düştü.
Hoş gelmişsin ağam, buyur. Hoş gelmişsin ağam. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ ol ağam, iyiyiz çok şükür.
Rüstem, gelin gelin yine arabayı elliye bak.
Ulan Bayram, elleme arabayı! Çekil ulan oradan! Dokunma arabaya! Evet çocuklar, çekilin arabanın etrafından, çekilin! Arabayı rahat bırakın! Açılın! Açılın!
Çekil bakalım.
Kezban, gel buraya.
Hayal mi gördüm ben be? Yavaş Bayram, yavaş. Bırak geçsinler. Hadi bakalım, fırsattan faydalanın. Böyle Mercedes geçmek her zaman nasip olmaz size. Bu ne istiyor böyle? Yarış mı? Aa, yetti be. Hadi bal kız. Uf be! Ucuz atlattık. Yaşa be bal kız, gösterdin yine Mercedesliğini. Senin yerinde başka bir araba olsaydı gitmiştik vallahi. Hı, şimdi yakaladım seni. Eşşoğlu eşek! Sen Mercedes bilmez misin salak? Bu kadar ders yeter sana.
İyi günler. Ehliyetiniz, pasaportunuz, triptiniz lütfen.
Vereyim polis bey. Hepsi tamamdır.
İyi
Keşke şu minibüsü de durdursaydınız polis bey. Adam öyle tehlikeli araba sürüyor ki.
Benimle arabaya kadar gelir misiniz?
Ben mi?
Evet siz. Evrakları tamam komiserim.
elli yerine yüz yirmi ile gidiyorsunuz.
Nasıl olur işaretli?
Dikkat etseydiniz görürdünüz.
Ya kusura bakmayın. Yorgunluktan olacak. Ta Almanya'dan buraya direksiyon sallıyorum. Bağışlayın artık.
İstasyona gelmeniz gerekiyor. Sizin arabayı da polis arkadaş kullanacak.
Vallahi billahi yapmam bir daha komiserim. Gözümden kaçmış işte. Bırak da amcam ölmeden önce köyüme bir gideyim. Acelem de o yüzden zaten. Ben öksüzüm. Amcam büyütmüş. Başka da kimsem yok. Yuh be! Bu kadar da olur mu? Dünyanın cezasını ödedik. Zaten paramız az, bir de üstüne bu. Köyde borç istemek de Mercedesli birine yakışmaz ki. Artık yarış filan yok Balkız, tamam mı? Geçerlerse geçsinler, ne yapalım? Bunların paraları bol. Öyle bizim gibi Münih sokaklarında çöpçülük yapıp araba alacağım diye gıdım gıdım biriktirmiyorlar herhalde. Kim bilir kaç yıldır Avrupa'dalar. Yüklerini bulmuşlardır iyice. Biz ise daha işin başındayız Balkız. O komiser de amma insafsız çıktı. Bağışlasa ne olurdu yani? O kadar da ceza yazılır mı adama? Ayıp değil mi? Aman be, yazarsa yazsın. Bugüne bugün Almanya'da çalışıyorum ben. Hiç o polis hayatta Mercedes alabilir mi kendine? Polis olmuş da ne olmuş yani? Deli midir nedir? Herif yağmurun altında dimdik duruyor böyle. Boş ver Balkız, biz yolumuza bakalım. Vay anasını. Devrilmişler ya.
Ben de niye durmadım ki? Demek ben gelmeyince tuttu Velilere telefon etti. Bu Veli de az salak değil ya. Niye alırsın lan elin karısını arabana, öyle çoluk çocuğun bir sürü de eşyan varken? Almasaydın belki de bu kaza başına gelmezdi bile. Yine en doğrusunu ben yapmış oldum. Gerçi kızdırdıksa olmaz karısını ama. Aman be, kızarsa kızsın, ne olur yani? Herkes kendine değil mi bu dünyada? Kim bayramı düşündü ki bu bayramda başkalarını düşünsün?
Bu akşam biz de toplanacağız. İstersen sen de gel. Eğleniriz biraz. Böyle gurbette yalnızlık yaramaz adamı.
Sağ ol Veli. Sen de olmasan kimse bu bayram nasıldır acaba demiyor.
Acıdım Veli'ye. Arabanın yanında da yok. Herhalde yardım istemeye gitmiştir.
Yine kim bilir kaç kişi öldü burada. Biz de şu lastikleri kontrol ettirseydik. Bu kadar kaza oluyor.
İstanbul'a yaklaştık. Demek böyle Mercedes'le girmemiz de nasip olacakmış. Bu başarı ikimizin Kezban.
Almanya'ya gidiyorum diye seni unutacağım sanma Kezban. Mutlaka geleceksin oraya. Söz sana, erkek sözü.
Gömlek var, kumaş var, külot var, çorap var, atlet var, fanila var, iç çamaşırları var.
Deniz bu. Denize vardık. Şuna bak Balkız, mavisine kurban olayım. Eğitme!